Elinde Kur'an, dilinde yalan, kursağında haramla geldi. O şekilde de sürdürüyor bu adam. Helal olsun. Bizim gibi enayiler, bizim gibi koyunlar halen de ona ulan tövbe haşa. Lan Allah'a şükret. Sen kalkıp da Allah'ın yarattığı bir kula niye şükrediyorsun kardeşim?
Sen hangi partiyi savunuyorsun abi?
Sen hangi parti benim önemli değil.
Ben AK Partiliyim.
Yani sen AK Partili olabilirsin.
16 yaşındayım. Marangozda çalışıyorum.
He.
Benim bak 4,5 maaş alıyorum.
He.
4,5 maaş alıyorum. 4,5 bana yetiyor.
Yetiyor sana yetiyor, bana yetmiyor.
Doğru. Sana da yetmez.
Sana yetiyor. Sen bir evlen. Sen kaç yaşındaydın?
16 yaşındayım abi.
16 yaşındasın yeğenim. Sen bir evleneceksin.
Doğru söylüyorsun.
Önündekini bağlayacaksın. Bir nişan yapacaksın. Hele git bir nişan yap. Ondan sonra kafanı duvarlara çırparsın, tamam mı kardeşim? Şu anda bir nişan,
Zaten abi her şey öyle.
yapmak 150-200 milyar. Git 200 milyarı kazan, ondan sonra gel konuş.
Doğru abi.
Tamam mı koçum? 200 milyar kazan, nişanı yap, ondan sonra konuş.
Doğru.
He.
Abi seçimden önce de vatandaş benzer sözleri söylüyordu. Hatta KILIÇDAROĞLU bile dedi ki anketler bile bizi %60'la önde gösteriyor. Vatandaş ekonomiden dertli, kesin biz kazandık dedi. E döndük dolaştık yine Erdoğan kazandı.
Kardeşim
Bunun nedeni nedir?
Kılıçdaroğlu'na vermezler. Çünkü niye? Kılıçdaroğlu'nun köpeği bile dahil haram yememiştir. İti bile dahil haram yememiştir. Ama bizim şu andaki bu devlet neyi? Kursağında haram geçer. Haram kim yiyorsa ona verirler. Anladın mı? Gidin araştırın. Kılıçdaroğlu'nun iti bile dahil haram lokma yememiştir.
Yanında mıydın abi?
Ya yanında olup olmamam önemli değil.
Yanında mıydın?
Bu adamın aslı belli.
180 bin liralık 3 gün 180 bin liralık 3 günlüğün otelde kalıyor ya.
Ha ne?
Bir tane soğan çıkarıyor. Soğan diyor acık diyor. 180 bin liraya.
Sen he.
Ben aç değilim, ben Allah'a şükür olsun.
Allah'a şükür.
Çalışıyorum abi.
Ben de şükür ediyorum.
Adam 180 bin liraya 3 gün otelde kalıyor.
He. Sen he.
175 bin liraya veriyor, 2 saatliğine jetle geliyor. Kim diyor abi?
Neyle jetle geliyor? Sen yanında mıydın peki?
Şey haberlerde izliyoruz abi.
Sen yanında mıydın? Hayır hayır sen. Ben de haberlerde izliyorum.
Haberlerde izliyoruz abi. Sen neyin hesabını yapıyor ya?
Sen yanlış haberlerinde izliyorsun, ben de.
Bak.
Ya bırakın. Bak bak arkadaşım.
Bak ben sana bir şey diyeyim hemşerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak bak arkadaşım.
Bir dakika abi, bir dakika.
Bu cahilliği bırakın.
Abi bir dakika, cahilliği değil.
Cahilliği bırakın.
61 yaşındayım.
He.
Şeyi bitiren kim biliyor musun abi?
Neyi?
KILIÇDAROĞLU bitiren kim biliyor musun abi?
Kim?
Danışmanlar abi.
Neyi danışmanları?
Danışmanları yapıyor abi. Öndeyiz diyor. Ya adam utanmadan şeyi adını sen getir. İMAMOĞLU kazandık diyor ya. Kaybediyor, kazandık diyor adam ya.
Neyi kaybediyordu? Birinci turu zaten alıp götürmüştü kardeşim. Sen geç onu.
Kim götürmüştü ya?
Bu hükümetin bir katakullesi çıktı ortaya.
Ya bırakın hemşerim ya, bırakın hemşerim ya.
Ya geç onu ya. Ya geç Allah'ı seversen ya.
Hükümetin katakullesi. Yemeyince hükümetin katakullesi.
Evet abi. Şu şartlarda yerel seçimler ne olur?
Hükümet.
Önümüzde yerel seçim var.
Bak ben sana bir şey diyeyim abicim. 3 yer garanti değil abi. İzmir.
Ya sen belediyenle hükümeti niye Sen belediye...
Eskişehir iki yer garanti değil abi.
Ankara, İstanbul
Ankara'yı da alacak abi. İstanbul'u da alacak abi. Bak iki yer garanti değil. Eskişehir bir, İzmir iki. Adamlar Allah'a tapar gibi tapıyorlar abi belediye başkanlarını. Ya yok abi, pislik götürüyor ya. Plajları pislik götürüyor. Öbür tarafları var ya. AK Parti Allah'ın izniyle abi silip süpürecek adam ya.
yine alacak diyorsun.
Yine alacak abi. Yine alacak, yine alacak, yine alacak.
Evet, İstanbul Ankara'da gidecek yani.
AK Parti'de abi hizmet var, hizmet.
Yine alacak. Millet yine ağzına bu sefer de donunu sıyırıp şimdi her şeyini sattı.
Hizmet var abicim, hizmet.
Allah'ın izniyle şimdi millet donunu satacak, donunu.
Boş ya vallahi.
Donunu satacak kardeşim.
Ankara'ya ne yaptı Ankara?
Halen de AK Parti diyor. Lan AK Parti size ne yaptı arkadaş?
Tamam Ankara'ya ne yaptı?
Geçin onları.
4 senede ne yaptı? Belli şey.
Mansur Yavaş.
Mansur evet.
Ne yapmadı?
İstanbul'a ne yaptı?
Ya bak Mansur Yavaş güzel çalışıyordu da onu da bitiren kim oldu biliyor musun?
İstanbul'a ne yaptı İMAMOĞLU? Her şey güzel oldu. Çöp götürüyor be çöp.
Sen makarnacısın galiba.
Ya bırakma bir vallahi bir şey almayayım ben.
Sen makarnacısın, makarnacı. Yürü makarnacı.
Hayır.
Ya Allah'a yürü bak kardeşim ya, git o yana.
Ben doğrulara konuşuyorum. Hadi.
Makarnacı, makarnacı. Ben makarnacıyım abicim.
Başka bir şeyiniz yok yani.
Var mı abi gerçekten ya? Böyle kendi vatandaşına, kendi seçmenine makarna bilmem ne
Ya yok arkadaş, inan olsun yok ya yok.
Ya yok
dağıtıyorlar
Yalan yalan.
abicim, CHP'lilerin
mı yani?
Var var makarna diyor bunlar.
çıkartması ya.
Ya belediye başkanı.
CHP'lilerin çıkartması kardeşim ya.
Yok diyorsun yani.
Abi bunların alayı makarnacı.
Adam anket yapıyor.
Makarnayı Büyükşehir Belediye Başkanı verir, belediye verir.
Ankete katılıyor, adam diyor ki sen makarnacısın.
Şimdi daha şimdi makarnayı da bulamayacaklar bunlar.
Başka kimse değil. Ha. Neyi bulamayacak? Bırak şunu be.
Allah.
Önce de makarnayı buluyordu, şimdi makarnayı da bulamayacaklar. Bunların alayı makarnacı.
Bak hele şuraya gir, şuraya bakalım bak şey adam yer var mı?
Kardeşim bana bak, bana.
İnekten gel şuraya gir bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Para yok diyorlar. Nereden alıyor bu alışverişi? Nereden yapıyorlar?
Neyi nereden alıyor?
Ya nereden yapıyorlar bu milleti?
Kardeşim bak.
Aldım işte, al gidiyorum bak. Doldum gidiyorsun.
Kaç liraya, neye kaç liraya aldın?
O 200 liraya aldım.
200 liraya aldın.
Demek ki var, bu var, para var ki alıyor.
Sen de varsan,
Ya bırak şimdi sen be.
Oğlan da var.
Bağkur.
sen var.
Hemşerim oğlanda para var. Olmayan da hiç yok.
Bağkur maaşıyım ben. Bağkur emeklisiyim.
Nasıl olacak?
Sen alırsın, ben alamıyorum.
7,5 lira para. Hayır, 7,5 lira para alıyor.
Ben.
Yetiyor mu abim 7500 lira?
Yetiyor Allah'a şükür. 1+1 evim var.
Bize yet.
Nasıl yetiyor abi 7500?
Yetiyor işte Allah'a şükür yani. Yetiyor.
Abi
Ha.
Ev kira mı senin mi abim? Ev kira mı senin mi evin?
Yok ev 1+1 TOKİ'den çıktı bana.
Ha, TOKİ'den evin var.
Ha evet evim var.
Abi normal şartlarda 7500 lira yeter mi bir vatandaşa şu şartlarda ya?
Yetiyor. Allah'a şükür yetiyor. Bak bak hemşerim.
bak bak.
Bir dakika bir dakika. Lüks yazarsan yetmez. He? Değil değil.
7500 lira, 7500 lira ben de ayrı kalıyorum. Kardeşim, benim memlekette benim arazim vardı, tarlam vardı, tumbum vardı.
3.
Ben 20 senedir çektiğimi ömrümün hayatında çekmedim kardeşim.
Yetiyor ya. İnan olsun yetiyor ya. Allah'a şükür ya. Bak.
Daha halen de çekiyorum.
6 ay köyde duruyorum. 4 ay burada duruyorum ben. Bana yetiyor Allah'a.
Abi size dönelim.
7500 liraya adam şükrediyor.
Ha.
E tamam, aynı para size nasıl yetiyor abi 7000?
Şükür. Hemşerim lüks yaşarsan yetmez bak.
Ayağını uzatırsan yorganına
Bak bak lüks ha.
Hangi yorgan abi 7500 lira?
Hangi yorgan abi?
Ya lüks yaşarsan yetmez kardeşim, bırak şunu Allah'ını seversen be.
Vallahi geçinen öyle bir geçiniyor ki abi, görmelisin yani.
Lüks yaşarsan yetmez.
Ne lüks yaşıyor?
Ayağını ayağına göre hayat yedirsin yani.
Ne lüks lüks yaşıyor ya?
Evet.
Bir kalıp peynir 100 milyon lira almış. Yetişmiyor.
Nereye 100 milyon? Kim diyorsa 60 lira be. Evet 60 lira.
Sabah aldım dayı ben kantinden.
Ya bizim kurşunda işte kurşun, Çankırı'nın kurşunda 60 lira. Arkada 70 lira kazada.
Ora kurşunlu, bura Ankara bura.
Ya sen be.
Bak emekli kardeşim sana %25 verdi bak.
Evet. Olsun.
Kendisi kendisini aldı biliyor musun?
Onda var. Onda biraz şeylik var. Tamam ona bir şey demiyorum yani.
Ya bak hangi birini savunalım abi ya?
Ha.
Kaşıkla verdi kepçeyle geri alıyor da böyleleri halen de daha uslanmıyor.
Ya yağmur gibi, pardon pardon özür dilerim. Yağmur gibi zam yağıyor ya. Bakın şimdi iki tane
Peki. Bir dakika. Ha tamam.
bir dakika abi bak bir dakika.
Ha.
Şimdi şükür başka bir şeydir. Ama bak nasıl bir zam geliyor? Kaşıkla verip kepçe devlet yapıyor.
Kim yapıyor zamı? Bırak şunu sen de ya. Daha. Bir dakika beni bırak beni.
Bir abi dinlesin.
Şimdi bak maaşı duyunca bak.
Bir dakika.
Ya bir dakika.
Abi bir dakika söylesin kim zam yapıyormuş abi?
Ya maaşı duyunca bak maaşı zam geldiği zaman markette ne yapıyor? Hemen koyuyor zamı oradan. Nasıl oluyor? Onu devlet mi yapıyor yani?
Bakın.
Esnaflar yapıyor abi, esnaflar.
Ha bırak şunu sen de ya.
Dayı ben sana bir şey söyleyeceğim.
Vallahi
Esnaflar yapıyor.
Bir saniye bir dayıma bir sorayım.
beslen yapıyor yani. Ha.
Esnaflar yapıyor bak. Ben çok gördüm.
Devlet kim, hükümet kim?
Esnaflar yapıyor.
Ya tamam devlet hükümet biziz tamam biz yapıyoruz tamam.
Sen devlet kimdi, hükümet kim? Hükümet kim?
Hükümet de biz yapıyoruz tamam.
Yapmaz.
Ya vallahi
Hükümet ile devleti ayırt
Her şey pahalı.
yapıyor.
edemeyecek kadar cahil bir
Her şey.
Ya
adamsın sen.
Ya bugün
ne bırak şunu sen de ya.
Sen hükümetle devlet ayırt edemeyecek kadar cahil bir adamsın.
yani bak
Sen devlet...
Peki CHP gelse yapmayacak mıydı?
mazotun litresi kaç lira oldu? Mazot kaç lira oldu?
CHP... Kardeş
Benzin
Yapmayacak mıydı?
bak ben CHP'yi savunmuyorum.
kaç lira oldu?
Şu anda CHP'yi demiyorum ben.
Tamam savun deme tamam ben.
CHP, MHP veyahut da diğer partileri söylemiyorum. Bak sen dönüp dolaşırsan CHP diyorsun.
Evet.
Dönüp dolaşırsan CHP dönüyorsun.
Ha peki tamam ne yapalım?
Çünkü niye?
Ben sana şunu söylüyorum.
Ne yapalım şimdi? Ha ne yapalım?
Bak demin yine söylüyorum.
Abi aynı.
Devlet kim, hükümet kim?
Buradan adam çiftçi var.
Bana onun cevabını ver kardeş.
Ekini yiyemiyor.
Evet.
Araba taşıyamıyor.
Hadi.
Devleti biz seçiyoruz.
Tamam abi 7500 lirayla amca geçiniyormuş,
Hükümet de seçiyor.
Devlet sensin.
geçinemeyen de var. Yani onun şeyi değil.
Hükümeti sen
Soğan
Tamam tamam.
seçersin kardeşim.
ekmek yiyor günlük.
Ha sen işte bu yaşta şükrediyorsun.
İşte ben de seçiyoruz tamam.
Sen devleti, hükümeti yanlış anlama. Sen benim büyüğümsün. Devleti, hükümeti ayırt edemeyecek kadar cahilsin.
Ya tamam da ne yapalım o zaman ne yapalım?
Senden de o şekilde muhabbet edeme. Senden ne ekonomi ne herhangi bir şey sohbet edeme.
Senin Türkiye'den haberin yok, haberin.
Yok şükrederim. Ne şükrediyorsun ya?
Ülke uçtu uçtu.
Ne şükrediyorsun?
Bugün yabancılar
Kim?
10 yerden. Ya gitsem şey bilmiyorum.
Kim alıyor ya?
Kıyamet gibi adam alıyor be.
Sen bu memlekette yaşamıyorsun.
Sen ya sen de ben makul maaşım sana.
Ya yok baba ya.
Bakın, bakın arkadaşlar, memleket uçtu gidiyor. Bugün ev kiraları oldu 70, 80, 70, 8 bin liradan aşağı ev kirası yok.
Tamam.
Ben emekliyim.
Şimdi bir dakika hükümet mi yapıyor senin evini çıkart yukarıya?
Ya kim yapıyor dar kardeşim ya?
Niye ya nasıl yapıyor dey bakayım nasıl yapıyor söyle.
Nasıl yapıyor?
Nasıl yapıyor?
Ekonomiyi bilmiyor, ekonomiyi yönetemiyor. Ekonomiyi biri alıp beşe satıyor. Bugün bütün mallarımız ihraca gitti. Hepimiz dışarıdan alıyoruz. Bugün mazotu, benzini kaç lira olduğunu biliyor musun sen?
Biliyorsun.
Kaç liradır?
27 lira.
He?
Mazlum sen 20 lira, 27 lirayla eskireti.
27 lira çiftçisin madem. 27 liraya kaç tane dönüm ekebilirsin? Bunun tohumunu da.
Her ekiyle vallahi bir ton ton ekin satıyorlar bizim orada.
Hayır sen köyde yaşıyorsun. Sen köyde yaşıyorsun.
Hayır ben burada yaşıyorum, yazın köye gidiyorum.
Savunma.
Savunma değil.
Kusura bakma. Kusura bakma.
Ha, peki ne yapalım? Ona göre söyle de yapalım yani.
Ben mi yapacağım?
Ha ne yapacağız?
Kafanı çalıştır.
Tamam çalışalım ne edelim?
Memlekette yaşa.
Ne edelim ne yapalım söyle bakayım hadi. Ama ne yapalım?
Ben ne söyleyeceğim ya? Ben
Teşekkür ederim.
Oluyor ya.
Başkasına söz verelim abi, tamam.
Dayı sen
Sizden alalım amcacığım. Sizce nasıl vatandaşın durumu?
Ben verdim. Ben konuştum.
Konuşalım buyurun. Buyurun abi size soralım. Ablacığım buyurun.
Bombok vatanın durumu.
Niye ablacığım?
Her şey çok pahalı. Her şeye çok zam geldi.
Evet, sorun ekonomi diyorsun yani.
Evet, ekonomi.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.